Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Clash of Clans serisi. Ee, şimdi size önceden bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çarşamba günü atacağım videodan sonra birkaç gün video atamayabilirim. Bunu da size önceden söylemiş olayım. Ve artık videoya geçebiliriz. Hop hop hop, haydi videoya geçelim. Evet, köy yüklensin video arkadaşlar. Belediye binası beş seviye. Çok da güçlü değilmiş zaten, yükle. Yüklesin arkadaşlar, sorun değil. Baştan başlamak için bayağı uzun sürüyor. O yüzden bilerek baştan başlamadım. Ben burada birkaç şey yapmıştım. Hepsini yapmış. Şimdi burada bunlar falan var. Burada ne var? Ödüller var. Tamam, bunları aldık. Şimdi bizim orduda kimler varmış? Balon var. O var, bu var. Bizim laboratuvar vardı. Ha, araştıralım. Araştıramıyoruz. Yükselt yükselt. Hatta direkt siz şey yapmayın, direkt geçeyim ben. Şimdi yüz doksan bir bin elmasa bu şey var. Bu, bu işe mi yarıyor? Ha, öldükten sonra bunlar da gelecek. Sanırım yanlış yanlış anlamadıysam bir goblin atıyorsun. Öldükten sonra bunlar geliyor. Tamam, buna bakarız. Bu barbar geliyor. Öldü. Daha çok barbar geliyor. Bu okçu için de mi aynı şey? Yani hepsi için aynı şey. Ben burada barbarı almak istiyorum. Barbar çünkü ee, daha güçlü ve yakın menzilde güçlü olduğu için bu artık sonraki videoda bakacağız. Şimdi biz biraz savaşçımızı eğitelim. Ee, böyle dört tane dev. Şunlardan koy koy koy. on beş tane. Şundan on beş tane koyalım. Birkaç tane bombacı. iki tane de bundan güzel oldu. Hızlandırdım arkadaşlar. Mesaj gelmiş bize. Ha. O birileri bize falan saldırmış.
Bakayım. Hızlandır. altı dakikası var. O sırada biz de bir dükkana bakalım ne, neler olmuş. Hatta şu, şimdi ordu kampı var. Of of. Ben bu ordu kampını yapıştırırım. Aga. Koy. Başka var mı ordu kampı ya? Yokmuş. Büyü fabrikası var. O ne işe yarıyor? Koyamıyoruz zaten. Kaynaklar. İnşaatçı kulübesi, altın madeni. Oo, büyücü kulesi diye bir şey var. Şunu şöyle topun yanına koyalım. Topu korusun bu. Bu iki elmas, buna yetmiyor. Az önce otuz elmasa şey yaptık ya, olmuyor o yüzden. Birlik heyet kaç olmuş? üç dakikası kalmış. Of, o, o kadar hızlı yapıyor. Ha, buradan da bakabiliyormuşuz. Kuşatma makinesi diye bir şey de varmış bakın. Orduyu düzenle var. Oh, ordumuz geliyor. Şimdi ben yine şuraya bir gireyim. Şurada bazı şeyler vardı. Tuzaklarda bomba var. Bir de hava bombası var. Savunmaya biraz duvar örelim ya. Duvar örmek istiyorum ben. Şuradan öyle. Aa, inşaatçılar. Tam. Böyle tıklayalım. Güzel. Şimdi sen de gel buraya. Şimdi buradan devam et. Şur. Heh, bu kadar. Bu ne? Ha, ben burayı biliyorum. Buradan evrimli barbar falan vardı. Neymiş? Pelerin yeteneği dört saniye boyunca etrafındakiler gözükmez diyor. Tamam, bunu da yapalım. Hatta ben şundan laboratuvarı da yükseltelim. Tamam, biz buraya işte bakarız bir ara. Bu şeylerin özelliği neydi? Hatırlamıyorum ki ben burayı. Neyse biz adamıza geri dönelim. Heh. Bitti mi burası? Aynen bitmiş. Artık savaşabiliriz. Alıştırma ya değil ya. Gözcü kulesi var, çok oyuncu var. Tamam. Biz şu gözcü kulesine bir bakalım. Bombaları attım. Bunlar buraya kırsın. Of, kırdılar, çok iyi oldu. Ay, ben daha fazla koyabiliyordum ya. Ordu güçlendirilmiş. Öyle yazıyor.
Şimdi bir tanesi öldüğünde diğerleri doğacak mı? Ee, okçularım öldü. Hiçbir şey gelmedi. Acaba bir tane okçu attıktan sonra mı oluyor? Ben de unutmuşum oyunu, hatırlamıyorum ki. Bana yazın arkadaşlar yorumlarda. Aa, kazandık. Hı. Biz buradan eğitelim yine de. doksan kaldı diyor. Artık daha fazla şey yapabiliyoruz. Büyü mü üretiyor? Büyü şu an üretemeyiz kardeş. üç tane falan bombacı. Bayağı bir dev. Devlerin birini alayım mı? dört tane de bu. Bence güzel oldu. Tamam. Şimdi siz bunu beklemeyeceksiniz. Bu neymiş? on birinci yıl dönüm pastası. Ben bunun yerini değiştiremiyor muyum? Abi yerini değiştirsek var ya, çok güzel süsmüş ha. Şöyle şuraya koyalım. Çünkü boşluk da olsun. Tamam, işçiler bayağı bir çalışıyor arkadaşlar şu anda. O daha ilk bölüm, o yüzden fazla şey yapmak istemiyorum. Ha, bunlar yükseltiliyor muymuş? Ama bin lira bin lira mı yükselteceğiz? Şimdi beş bin lira veriyoruz. Bir bin lira bir, bir, bir beş bin lira. Bir dakika. Ay, sıra seç. Hı. Dur bir dakika, şu sıra nasıl seçiliyor ya? Sıra seç diyelim. Şunun üstüne tıklayalım. Yok, olmuyor. Yapamadım. Bu ne? Bu da onuncu mu? Yok, bu on bir, bu da on bir. Alıştırma da yapabiliriz. Etten duvar, alevli nefes falan var. Lan ben bir alıştırma yapayım bakayım. Diyor ki balonları buradan sal. Sonra biraz buraya, biraz buraya. E bende hala bir tane var, ben onu koyamıyorum. Sanırım ben biraz fazla verdim oralara. Ki bizim önümüze çıkanlar bu kadar güçlü olmuyor. Bu niye bu kadar güçlü? Neyse, bizimkiler halletti. Gene iş iş çıkardılar. Ya bu balon bayağı güçlü bence. Tamam, biz anladık bunu. Artık eğitimden çıkabilirim. Bunu diyor ki balonlardan uzaktan uzaktan yap diyor. Ne oluyor? Ha.
Hah tamam, sonunda doldu. Şimdi arkadaşlar. Bakayım burası oldu mu? Aynen olmuş. Şimdi saldırabiliriz. Ahmak altın diye bir yer. Az önce dediği gibi koyacağım. Güzel. Şimdi bir tane okçu atacağım. Bakayım öldüğünde şey olacak mı? Yenileri doğacak mı? Yok, doğmadı. Ben yine de atayım, belki bir şeyler olur. Dur ya, bende bombacı vardı. Ben niye bombacıları atmıyorum ki? Tüm her şeyi attım şu an. Az önceki eğitimden daha zor, zor burası. Balonlar nerede? Balonlarım patlamış. İskeletler bana vuruyor. İskelet ne ya? Bir tane okçuma bak. Maya more, maya more, dın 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 dın. Aga be. Ama bu iskeletler ne anlamadım. Bunlar niye bize saldırıyor? Evet arkadaşlar. Yenilgimizi <laughs> kutluyoruz. Yenilgiyi kutluyoruz. Arkadaşlar biz e, bunun ikinci bölümünü çekelim ki şunlar da dolmuş olur. Daha eğlenceli olur. Şu belediye binasını yükseltemiyor muyum? Yok. Bende yedi yüz elli bin yok. Ki bunları da inşa et diyor. Ben çoğunu inşa ettim. Aa, artık büyük fabrikası yapabiliyoruz. Let's go, let's go, let's go. Şimdi buraya büyük fabrikasını koyalım. Tamam arkadaşlar, sonraki videoya bomba şeyler çıktı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki video bomba olacak. Hadi görüşürüz.